Haftanın altı günü çalışıp bir günü evde olduğum pazarı geçiriyoruz. Güne çocukları severek başladım tabii ki. Daha sonra ise banyoya geçip elimi yüzümü yıkadım, saçlarımı topladım. Cumartesi akşamdan kalan salonumu ise pazar günü sabahtan topluyorum. Önce perdeleri açıyorum, daha sonra ise hızlıca salonu topluyorum. Bütün işleri bitirdim, suyumu içerken biraz kendimi izledim. Bütün işlerin bittiğini anlayan Keloğlan ise uyandı. Koca neden kel diye sormayın, ben de bilmiyorum. Burada story'yi dışarıya göndermek için biraz yalvarıyorum açıkçası. Giydirmekte çok zorlanıyorum. Neyse Ali başardı. O sırada ben de tabii ki hafta içi izleyemediğim dizilerimi izlemek için mutfağa geçiyorum. Bir yandan da kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Önceden pazar günlerimizi dışarıda kahvaltı yaparak geçiriyorduk ama artık evde yapmayı tercih ediyoruz. Evet, hazırlayabildiğim kadar hazırlıyorum tabii ki. Tavaya yağ dökmeyi unuttuğum için yapıştırmışım. Burada döktüm ama yine beceremedim. Neyse sonunda kahvaltı masasına oturduk. Biraz hayatı sorguladım. Daha sonrasında ise masayı toplamayı ve bulaşıkları Ali'ye kilitledim. Ben de o sırada kahvemi içeceğim. Kahve makinen neden balkonda diye sormayın. Onu da bilmiyorum. Muhtemelen pazartesi sabahına kadar bu koltuktan kalkmayacağım. İyi pazarlar.